Kızlar yeni evimiz çok güzel oldu değil mi?
Evet, evet.
Evet, evet, evet.
Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Televizyon mu izliyorsunuz?
Evet tabii.
Onlar televizyon izliyor.
Tamam.
Ay. Ne oldu ya?
Pamuk, bugün sen banyo yapacaksın.
Evet Pamuk.
Evet, çok pislenmişsin Pamuk.
Ben seni banyo yaptırabilirim. Gel bakalım.
Ben biraz çok yorgunum biraz. Biraz yatacağım.
Safi, Safi elleme. Sana ver eline.
Zamandır Pamuk çıkabiliriz.
Ay.
Şimdi sen yat bakalım.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Maç var bugün Türkiye'nin maçı var. Çekilin de ben izleyeyim.
Aga be.
Çekilin sonra televizyon izler.
İyi.
Tam.
Baba kimin de maçı var Türkiye'nin?
Abla. Avustralya'yla. Yani Avustralya'yla.
Tantuniler sizin mi?
Hadi gol at. Hadi yaparsın. Yap hadi şunu.
Ay baba biraz sessiz ol.
Yap diyorum yap. Ne yapayım kızım? Çok heyecanlıyım. Yap şunu. Hadi yapsana.
Aa.
Baba neyle maçtı?
Gol at. Gol at. Ne?
Ne? Kiminle maç?
Avustralya'yla. Hadi yap. Yap hadi.
Baba ne olur sessiz olur musun?
Ne yapayım elimde değil. Hadi sana güveniyorum. Hadi yap.
Aa, gol!
Neden yapmadın? Gol! Yaşasın. Ne?
Elif.
Neden gol kaybetti şimdi?
Garaja koyup gelir misin?
Gol, gol, gol.
Of ya.
Baba sessiz ol. Şurada uyumaya çalışıyorum.
Ben ders çalışıyorum. Asıl bilgim ders. Ben ders çalışıyorum.
Aferin kızım bilgilenirsin. Hadi, hadi.
Ben de kendime aynadan
Aslında ders çalış.
Hadi sene.
bakıyorum.
Aslında ders çalışmayacağım. Telefona bakacağım.
Çok güzelim.
Kızım sen neden banyo olmadın? Gel ben seni banyo yapayım. Anne hayır.
O ben banyo yaptırdım.
Yaptırdın ama hiç görmedik.
Dur evet.
Ben de video çekiyorum. Aa telefonum düştü.
Olsun kızım. Gel bir seni banyo yaptıralım. Banyo yaptırdın mı bu arada kızım gerçekten? Neyse iki kere banyo iki, çok fazla temizlenmiş oldu. Ben titiz bir kadınım. Kızımlarım aynı deterjanlı suyla yıka, yıkadım seni kızım.
Ay kokuyor. Kokuyor. Baba telefonum kırıldı.
Sana yenisi yok bir daha kızım kırmasaydın.
Ben yaptırmaya gidiyorum.
Ha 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 ha.
Burası neden deterjan kokuyor?
Sen de bana gülme.
Güleceğim.
Burası neden deterjan kokuyor diyorum.
Allah düştüm.
Aman düştüm.
Hadi sene be.
Ben telefonumu yaptırmaya gidiyorum.
Deterjan koktu burası. Neden deterjan kokuyor?
Çok kötü kokuyor ya.
Anne ya beni neden deterjanla yıkadın?
Evet.
Aa, nereye?